Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, en kolay slime yapacağız. Bence dünyanın en kolay slime'ı bu arkadaşlar. Yani bana göre öyle en azından. E, arkadaşlar yani malzemeleri hemen açıklayayım sizlere. Bir tane bize kaşık gerekiyor arkadaşlar. Bildiğimiz kaşık yani. E, küçük bir kap, ben çay e, neydi bunun adı? Çay al Çay altına konulur ya, unuttum bunun adını. Dalin'in bebek şampuanı, yani Dalin e, Baby Shampoo. Ve de en son olarak tuz, salt. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar Dalin'imizi kabın içine sıkıyoruz. Ben iki e, böyle iki tane bastırıyorum arkadaşlar. Şöyle çekelim. Ve arkadaşlar üstüne de e, tuz ekliyoruz. Şöyle bir elime döküp eklemeyi tercih ediyorum. Şu kadar bir tuz ekleyeceğim. Bir saniye arkadaşlar. Ee, şu an çekiyor değil mi? Evet çekiyor. Böyle kamerayı yaptım arkadaşlar. Daha güzel görünsün diye şöyle. Hatta bunun içine biraz daha ekleyebiliriz. Şu kadar ekleyeceğim. Şöyle göstereyim. Ay görünüyor. Evet yani bu şekilde. Evet arkadaşlar, bunu bir dakika boyunca karıştırıyoruz. Bu tuz ve Dalin bebek şampuanı karışımını. Evet arkadaşlar, şimdi e, karıştırdım. Şimdi karıştırdım arkadaşlar. Bunu bir on on beş dakika boyunca buzlukta bekleteceğiz. Yani bu bayağı bir katı olması gerekiyor. Yani zor delmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu biraz buzlukta bekleteceğiz arkadaşlar. Bu arada beklerken bir saniye.
Evet, şarjdan çıktı. Şarjım biraz kısa. Ee, arkadaşlar şimdi tabletim şarjda. Bir on dakika bekleyeceğiz. on on beş dakika, ben bilmiyorum. Ee, arkadaşlar yani bir bakacağım, on dakikada olursa olur. Olmazsa da olmaz, hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, şimdi döndüm. Arkadaşlar ben e, fazla beklettim gerçekten. Siz on beş dakika bekletin. Ben sanırım yirmi yirmi beş dakika bekletti. Unuttum. Ee, şimdi bunu şöyle bir kazmamız gerekiyor. Sonra zaten birleştireceğiz ve çok soğuk. <laughs> Yani elime nasıl alacağım bir fikrim yok. Tamam. Şu elimize alalım ve oynamaya başlayalım. Eli e, yani biraz yapışkan arkadaşlar. Uh, evet, bayağı bir yapışkan. Şöyle ellerimi göstereyim. Ee, isterseniz yirmi yirmi beş dakikada bekletiriz, bekletebilirsiniz ama bence benim size önerim çok soğumaması için. Arkadaşlar on beş dakika bekletin. Evet. Dünyanın en kolay slime'ı videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ee, bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar DunkMunk kanalına. Ee, yani bugünlük bu kadar işte. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.